Değerli dostlar, ilkeleri ve kuralları oturmuş bir müessesede insan kariyerinde yükselebilir. Özellikle patronun gözetimi ve denetimi altında her şey cereyan ediyorsa, patron kendi müessesesinde çalışkan, işini başarmak için gayret eden insanlara kariyerlerinde yükselme fırsatı tanır. Bilhassa kargo şirketlerine bakıyoruz. Kargo şirketlerinde arabalara GPS falan koyuyorlar. Siz kargoya bir mal teslim ettiğiniz zaman malın nerede olduğunu hemen anında görebiliyorsunuz. Mal şimdi şu anda yolda çıkmış gidiyor falan yerde ya da şuraya ulaşmış, işte şu bürodan alınabilir gibi size bilgiler veriyorlar. Aynen bunun gibi şu kainatta kuralları, ilkeleri oturmuş koca bir müessesedir. Yani ilim dalları bize gösteriyor ki fiziki yönden, kimyevi yönden, biyolojik yönden, uzay bilimleri açısından kuralları, kaideleri, ilkeleri oturmuş koca bir müessese. Ayrıca sosyal açıdan da insanların nasıl hareket edeceklerine dair peygamberler ve kitaplar gönderilerek de onların hayatlarına dair kurallar, ilkeler belirlenmiştir. Topyekün bu kural ve ilkelere uygun hareket etmeye de kulluk denir ki bunun adı ubudiyettir. Mesela şöyle diyebiliriz. Biz de kulluğumuzda ne kadar ciddi davranıyorsak, kulluğumuzu yani görevlerimizi ne kadar yerine getiriyorsak, bizi devamlı gözetim, murakaba altında tutan Allah tarafından bunlar elbette ki değerlendiriliyor. Hiçbir çalışma, çabalama boşa gitmiyor. Eğer bir insan cumadan cumaya namaz kılmışsa, diğer vakitleri kılmamışsa ona göre değerlendiriliyor. Eğer 5 vakit namazına çok dikkat ederek kılıyorsa yine ona göre değerlendiriliyor. Eğer bir insan hakikaten içten gelerek özveriyle kulluk görevlerini dört dörtlük yerine getirme gayreti içerisindeyse ihlas ile onun değerlendirmesi de yine ona göre oluyor. Değerli dostlar, bu kulluk görevleri içerisinde en zirveye ulaşmak, tabiri caizse kulluk kariyerinde en zirvelere doğru ulaşmak ihsan ile olur. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bu ihsanı tarif ederken şöyle buyuruyor. Diyor ki, İhsan Allah'ı görüyormuşsun gibi ona ibadet etmendir. Her ne kadar sen onu görmüyorsan da o seni görüyor. Yani devamlı Allah'ın gözetimi altında, devamlı Allah'ın murakabesi altında olduğunu hissederek Allah'a karşı görevlerini yerine getirme gayreti içinde olmaktır ihsan. Elbette ki sonuç itibariyle kim Allah'ın dostu olursa, ona karşı görevlerini ihmal etmeyip dört dörtlük yerine getirmeye çalışırsa, kainatta bulunan her şey senin dostun olmuş olur. Teşekkür ediyorum efendim.